Videomuzda kepçe ehliyeti nedir? Kepçe ehliyeti nasıl alınır? Kepçe ehliyeti ile hangi iş makineleri kullanılır? Bu konu üzerinde durup bu konu üzerinde detaylı bilgi vereceğiz. Kursumuza en çok sık gelen telefonların arasında da herkes kepçe ehliyeti almak istiyorum diye bize danışıyor. Peki öyleyse bu kepçe ehliyeti nedir? Bu videoda detaylı olarak size anlatalım ki almak istediğiniz iş makinesini tanıyın ve alacağınız ehliyetle de hangi iş makinelerini kullanabileceğinizi öğrenin. Amacımız bu videoda bunu sizlere anlatmak, bunu açıklamak. Kazıma yükleme grubuna giren bekoloder, loder, dozer ve eskavatör gibi iş makinalarına genelde verilen isim kepçe. Dolayısıyla da kursumuzu arayan adaylar, operatör belgesi almak için arayan adaylar bize kepçe ehliyeti veriyor musunuz diye bu soruyu yöneltiyorlar. Oysa ki kepçe ehliyeti diye özel, ayrı bir ehliyet yoktur. Şu an ekranda görünen iş makinesi bekoloder, yani kanal kazıcı yükleyici. Bu makineye de adaylar tarafından kepçe denmektedir. Oysa ki bu makina bekoloder ve bekoloder operatör belgesi yani bekoloder ehliyeti ile kullanılır. Şu an ekranda gördüğünüz iş makinesi loder, yani önden yükleyicisi olan iş makinesidir. Bu makine içinde yine kepçe ehliyeti sorulmaktadır. Oysa ki loder iş makinesi sadece ve sadece yükleyici operatör belgesi yani loder operatör belgesi ile kullanılabilir. Şu an ekranda görmüş olduğunuz iş makinesi eskavatör olup paletli ve lastiklisi bulunmaktadır. Yine bizi arayan operatör adayları, bu makineyi kullanmak isteyenler kepçe ehliyeti veriyor musunuz diye sormaktadır. Oysa ki eskavatör türü makineler, iş makineleri eskavatör operatör belgesi ile kullanılır. Ayrıca bunun içinde yine bir kepçe ehliyeti yoktur. Şu an ekrandaki iş makinesi dozer olup dozer için de kepçe ehliyeti diye bir ehliyet olmayıp dozer operatör belgesi ile kullanılabilir. Sonuç olarak kepçe ehliyeti diye bir ehliyet sınıfı veya türü ya da operatörlük belgesi yoktur. Operatörler arasında bekolodere, loder, eskavatör, dozer gibi iş makinalarına kepçe dendiği için herkes bunu bu şekilde algılamıştır. Oysa ki her makinenin belgesi ayrı ayrı olup bekoloder kullanacak olan, bekoloder iş makinesini kullanacak olan bir operatör bekoloder operatör belgesini alacak.
Eskavatör kullanmak isteyen bir iş makinesi operatörü eskavatör operatör belgesini alacak. Dozer kullanmak isteyen ise dozer operatör belgesini alacak. Loader, sadece yükleyici iş makinesini kullanmak isteyen bir operatör de loader yani yükleyici operatör belgesini alacak. Dolayısıyla tekrar edelim. Kepçe operatörlük belgesi diye, kepçe ehliyeti diye ayrı özel bir ehliyet yok. Ya da bu iş makinesi operatörlük belgelerinden bir tanesini alan tüm makinaları da kullanacak diye bir kural da yok. Her makinenin belgesi ayrı ayrı olur. Her makine için ayrı ayrı belge almak zorundasınız. Bekoloder belgesini, operatör belgesini almış olan bir kişi eskavatörü kullanamaz. Eskavatör belgesini almış olan bir operatör de loderi ya da bekoloderi kullanamaz. Onun için hangi tür iş makinesini kullanacaksanız o iş makinesinin operatör belgesini almanız gerekmektedir. Daha detaylı bilgi almak için kursumuzu 0505 697 3805 nolu cep telefonundan arayabilir veyahut da WhatsApp iletişim hattından bizimle irtibata geçebilirsiniz. Hepinize iyi günler.